Gariban var, aç var, susuz var. Bunlardan dolayı daha da düşmesi gerekiyor.
Ramazan ayına sayılı günler kala tavuk etine yapılan zamlar Ticaret Bakanlığı'nı radikal bir karar almaya itti.
Tavuğa %20'lik kadar bir zam geldi. Zamdan önceki fiyatı tavuk 85-90 lira civarındaydı. %20'lik zamla şu anda tavuk 110 lira civarında satılıyor.
İç piyasadaki fiyat artışlarını dizginlemek ve arz güvenliğini sağlamak amacıyla tavuk ürünlerinin ihracatı 11 Şubat'tan itibaren tamamen durduruldu.
Her şey arttı oğlum, sadece örnek gösterme, her şey.
Çadıra gideceğiz, çadıra.
Efendim abla?
Çadıra gideceğiz.
Markete gidiyorum, o ara eleman değiştiriyor. Diyorum ki az ben bir alayım, ondan sonra yok abla olmuyor. Bekliyoruz oranın fiyat değişmesine. Yani bizim bu Türkiye'de bir açgözlülük var, bir doyumsuzluk var. Büyük esnaflar işi götürüyor, küçük esnaflar bitiyor.
Zam işi zaten bu seneye mahsus bir şey değil yani. Ben 67 yaşındayım. Her sene böyle Ramazanlarda böyle fahiş fiyatlar oluyor.
Bunun önüne geçme şansı hiç yok. Enflasyonu mesela %30 falan, %30 falan değil enflasyon. Enflasyon çok yüksek. Yani %60'ın üstünde yani.
Kamuoyunda oluşan fahiş zam algısına açıklık getiren Başkan Osman Yardımcı, fiyat artışının kaynağının küçük esnaf olmadığını vurguladı. Tavuk etine gelen %20'lik zamla birlikte fiyatlar ise şöyle.
Bütün tavuk zamdan önce 85-90 lira bandındaydı. %20'lik zamla 110 lira oldu. Kalçalı but 65-70 lira civarındayken o da tabii ki zamla 80 lira oldu. En yüksek fiyat yani 110-120 lira parçaları fiyat fiyat değişiyor.
Tarıma bağlı bir ülke olmamız lazımken tarıma bağlı değiliz. Daha da doğrusunu ben size söyleyeyim mi? Liyakat yok. Adalet olmayan ülkede her şey değişir.
Tavuklara geldi, her şeye zam geldi.
Ramazan'da biraz daha tabii ki düşük olmalı. Ama baktığın zaman 4 kişilik bir aile için fiyatlar çok yüksek.
Artık toplum, insanlar yani bunu bir fırsata çeviriyor. Bunu böyle bir hemen ranta çeviriyor.
Bütçemize uygun fiyatlar düşürülmesi gerekiyor. Uygun bir fiyata verilmesi gerekiyor. Şimdi ekonomimiz yüksek. İnsanlar alamıyor, gezemiyor, edemiyor.
Şimdi asgari ücret de yani o oranda artmıyor. Nasıl olacak? Bu millet ne yiyecek? Ben de şu an aslında ben normalde elektrik elektronik mühendisiyim. Şu an iş de bulamıyoruz. İş durumu da malum. Sıkıntılardayız. Nasıl bir durum olacak?
Bir şey yapacak olduğun zaman ilk önce zam geliyor. Ondan sonra öteki şey, memura 3 kuruş verecek devlet, onun uğraşı, vatandaş onun cebinden daha girmeden almaya çalışıyor.